Karşıda neden üç tane hayalet var? West Elmas elo. Kayn, you can just collect kills on Kayle early if you want. Yeah, sure. Me Ali arkadaşlar diyor ki gel Kayle'ı kes, kill kas, ben halledeceğim onu, W basacağım ölecek diyor. Doğru bu arada. Neeko sen niye totem oldun lan? Tipe bak. Yürüyen totem. Evet arkadaşlar merhaba. A B Batı sunucusundayız. Ortalama elimiz elmas iki, elmas üç civarında. Zegabon hesabındayız. Kayn oynuyoruz arkadaşlar. Gölgeye dönüşeceğim büyük ihtimalle çünkü karşıda Kayle var, Sivir var ve Senna var. Normalde ilk gank'e bota atıyordum biliyorsunuz ama Nasus'un dediğine göre Kayle'ı hızlı bir şekilde kesebilirmişiz. Onun lafına güvenip topa doğru yöneleceğiz. O yüzden önce Blue, sonra Grub, sonra Kurt, sonra üst orman yapacağız. Belki bir tane kampı boş geçebilirim. Arada yine diğer koridorları kontrol etmek lazım. Burada W'yu şöyle sallarsanız burada ufakları kesinlikle vurmuyorsunuz ve büyüyor arkadaşlar. Şu duvara kadar çekiyorsunuz. İnce Kayn taktikleri. Çünkü Q'nuzu arkadaşlar duvara doğru attığınız zaman animasyon süresi daha kısa sürüyor ve hasarı daha hızlı bir şekilde atabiliyorsunuz. Şurada minyonların düzenini çok bozmayın. Yetenekli orta koridor oyuncuları ormancının nereden başladığını, nereye gittiğini minyonların düzeninden bile anlar arkadaşlar. Kuşlarda da dediğim gibi sadece büyüye vuruyorsunuz. Ufaklar zaten ölüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Topta wave hayvan gibi itmiş durumda. O yüzden ne yapıyoruz? Red'i almadan topa yöneliyoruz. Nasus üç level. Nasus'a ping atalım dal diye. Kayle net öldü bu arada. Flash'ini atsa bile öldü arkadaşlar. Ben de flash attım çünkü. Nasus'un ghost'u da var. Oto atak ata ata kestik. Nice. Şuraya bir totem bırakalım. Hemen red'imize doğru koşalım. Totemi de Lee Nasus'a gelmesin diye attık. Bu arada sanırım Kayle altı level olmadan önce... Bir saniye arkadaşlar, birazcık işimiz var. Lee'yi botta gördüğümüz için hemen Lee'nin mavisine koşuyoruz arkadaşlar. Lee alt ormanını kesip bota gank atmaya karar vermiş ve öldü. Kill abi nasıl, ne kadar kötüsün ya Lee sen. Hemen Lee'nin blue'sunu ve yengeci alacağız. Sonra kendi redimizi alacağız arkadaşlar. Aslında yengeci almadan topa bir daha gittik mi? Nasus'a elli tane ping atalım. Geldim bu arada. W tutturduk. Q'yu şöyle biraz aşağı doğru atalım da Kayle çok hızlıymış ya. Neyse canını azalttık. Okey okey okey. Şuraya bir totem bırakıp golemlerimize gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü Lee benim redime gelebilir. Beni kesmeye çalışmak için. Golemleri de özellikle yukarı çekiyorum ki Lee buraya Q denerse tutturamasın diye. Bu arada redimi tekrardan es geçesim var. Sanırım şuradan görüş vermiyorum topa. Eğer Kayle da totem atmadıysa keseriz. Bir daha ping atalım Nasus'a. Ben de slow attım. Kayle'a ölümcül slow atıyoruz da kesemeyeceğiz galiba. Kuleyi tanklıyorum. Öldüm mü? Öldüm. Kill'i ben aldım en azından ya. Word. <laughs> Kayle ağlıyor. How cringe are you? Hemen arkadaşlar bir dişlik ama bir uzun kılıç base'den çıktık. <laughs> Lili öldü. Şimdi arkadaşlar Draven'ımızın canı az. Neeko da yürüyor. E'miz yedi saniye. E'yi bekleyip bota deneyebiliriz ama karşı botun hangi büyüleri var hangi büyüleri yok bilmiyorum. Neeko dal diyelim artık Neeko'ya. Senna Sivir de olur, Sivir de olur.
Sivir'de rahat bir şekilde aldık arkadaşlar. W meğer Senna'ya değseydi onu da kesmeye çalışırdık ama olur öyle şeyler diyelim, buradan çıkalım. Şimdi mini haritadan Lee'nin midde olduğunu gördük. O yüzden yengeci alalım. Lee'ye olabildiğince az kaynak bırakmaya çalışacağız. Aa, çarpı attım yanlışlıkla. Misclick. Abi çarpı attım. Ulan inşallah Lee gelmez. Neeko ile alırım ejderi. Lee deneyecek mi acaba ya? Draven'a B atma dedim ama. Abi çarpım yok. Çarpım hala yok. Draven ne olur al bunu. Feci trolledim. Neyse güzel aldık, nice. Biraz erik yiyelim. Benim orman yine çıkmış arkadaşlar. O yüzden bir Gromp ve Blue yapalım. Oo, Lee yetişmiş oraya. Hemen rotamızı oraya çevirdik mi? Çevirdim bu arada. Oo, Akali atlayacak mısın ona? O zaman mid'e bir anda bir dive geldi mi arkadaşlar? Ee, karşı bot yok. Pantheon'u kestim. Pantheon'u kestim. Pantheon'un hiçbir yeteneği yok arkadaşlar. Burada double aldık. Double aldık mı? Oğlum benim skill'ler çok kaçıyor ya. Q auto atak ölür. Hadi aldım. Çıktım kuleden. Nice. Lee'nin bir canı var. Benim ormanda geziniyor abi. Lee'yi de kesmeye gidelim. Neeko dikkatli oynaman lazım. Q'mu özellikle harcamıyorum arkadaşlar şu an. Lee'ye W tutturduk. Draven alabilir kill'i. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Abi bu nasıl oyun ya? Darkin geldi ama gölgeyi bekler miyim? Belki Darkin olabiliriz arkadaşlar. Bu arada artık yeni bir video düzeni yapmaya karar verdim. Bundan sonra videolar salı, perşembe, cumartesi, pazar günleri gelecek. Salı, perşembe günü olan videolar öğlen dörtte gelecek. Ee, cumartesi, pazar olanlar... Da- dalalım buraya, niye dalmıyoruz? Senna'nın e, flash'ını aldım. Kaçayım o zaman. Okey. Benim flash atmam lazım mı? Çalıya bir girdim ama. Hadi be Draven, senin için vurdum seninle ya. Sırf senin için vurdum bu arada. O adamı kesmen lazım artık. Abi adam oto atak kaçırdı. Biz burayı neden denemiyoruz? Tamam denemiyormuşuz. Lee'den kaçalım bir. Ama W tutturdum. Akali kessin artık onu be. R iki at. Q at. Aa, Akali alamadı lan adamı. Bir red'i alalım. Kayle Ghost'unu harcamış arkadaşlar. Nasıl sonra pingliyor. Bir bakabiliriz şuraya hemen. Kayle ultisini de harcadı. Kayle'ı iki saniye korkutmazsan eğer ben gelip keseceğim onu. O adam bayağı ağlamıştı çünkü bize. Kyle'cım merhaba. Hiçbir şeyin yok galiba senin. Yani kaçmaya çalışıyorsun ama. Çarpla aldım, nasıl sövme ne olur sövme. Hemen yengeci alalım. Lee buralarda değildir diye düşünüyorum. Akali sinirlenmiş. Oo, Lee benim ultiyi öldü lan. Da Pantheon'a damage'imiz... Tuttum Akali, hadi bir Q. Oğlum ah bir canı kaldı. Oo, Akali'den bota agresif bir T P geldi arkadaşlar. E, hadi oynayın artık orayı ya ne olur. Tamam, bu Akali çocuk iyi oynuyor arkadaşlar. Kayle'ı biraz daha gıcık ettik mi? Ama ultisi gelmiştir büyük ihtimalle. Bir deneyesim var. Kayle'a da dive atılmaz ki. Ultisini alalım en kötü.
Abi Kayle hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. bir beş oldu. Ya şimdi top lane'e Kayle e, sıkıntılı bir pick'tir arkadaşlar. Erken oyunda hayatta kalmazsanız bayağı patates oluyorsunuz. Ama oyun uzarsa da çok güçlüsünüz. O yüzden büyük risk büyük kazanç şampiyonu diyebiliriz. Pantheon Akali ile uğraşıyor. Hemen E yeteneğimize basarak koşalım ama çıkmışlar. Şimdi Lee'yi botta gördüğümüz için alamete başlıyoruz. Okyanus ejderini şahsen veresim var. Çünkü hiçbir işe yaramayacak. Ama mesela Okyanus ejderinin arkasından böyle alev ejderi, ne bileyim kimya ejderi falan gelir. Onları biriktiririz, daha iyi olur. Çünkü bence Okyanus ejderi sadece erken oyunda işe yarayan bir ejder ya. Ya bir de ruhu iyi sadece. Başka hiçbir olayı yok. Alametimizi aldık. Bu sefer de Nasus bota T P atıyor. Oğlum bizim takımın makro oyunu gereğinden fazla iyi değil mi arkadaşlar? Pantheon bir de gelmiş. Hali ne olur ölme. Pantheon'u solladım. W attım. Sen uzak dur, sen uzak dur. Ben alacağım bunu. Q'yu birazcık beklettik arkadaşlar. Bir saniye. İkisini birden kesesim var. O yüzden skill'lerimi harcamıyorum. Şimdi Lee'yi hop ulti ile yemledik. Q attım. Hop flash W. Yat oğlum aşağı. Buraya alameti salmalı mıyım? Bence bu kuleyi Neeko ile alalım. Ben ikinci kuleye salayım alameti. Neeko takılsana sen burada. Lee'nin ormanı duruyor mu? Durmuyor. Bir alt yengece bakacağım, sonra B'ye atacağım arkadaşlar. Burada bir totem varmış, onu da keseyim. Şimdi bir aksiyon okumu alalım arkadaşlar. Bir de şu ayakkabıya gideceğiz. Tarayıcı alalım. Base'den çıkalım. Aa Lee sen ne yapıyorsun burada? Beni mi keseceksin? <laughs> Kankam yani Lee'nin çabasına hayran kaldım arkadaşlar. Akali alsana şunu. Aferin oğlum. Pantheon Neeko'ya zor anlar yaşatıyor. Uuu, Pantheon Draven'ı da aldı. Bir dakika. Yalnız oyun sıkıntıya girer böyle. Oyun böyle sıkıntıya girer arkadaşlar. Tarayıcıya basalım. Pantheon'cum bence sen beni kesemez. Aa ulti bastı, ulti bastı. Vuramıyorum. Ah be, yetişemedim. Nereye bastı? Şuraya bastı. Ulan kaçış mekaniğine bak. Ultim olsaydı onunla beraber giderdim. Çok güzel olurdu ya. Arkadaşlar bu Blue çok troll çünkü Senna ile Kayle bana yürüyor. Lee de bana geliyor. Ama birazcık yemleyebiliriz. Blue'yu bu arada yürü yürütmeden çalabilir miyim? Aa vallahi. Aa, Lee ne yapıyor? Lee W basmasın. E, kankam yok, kaçamazsın sen oradan. Pantheon oynayacak mıyız Akali? W attım. Q'mu da attım. Ulti bastım Senna'nın W'sunu dodge'lamak için. Abi burası biraz troll. Oha. Oha, burası troll değilmiş arkadaşlar. Ben ben çok güçlüymüşüm, farkında değilim galiba. Aynen. Hemen bir Gromp'u alalım. Lee seksen bir milyon kalmış. Benim milyonum da çok iyi değil aslında ama full böyle sağda solda gezdiğimiz için arkadaşlar kabul edilebilir bir minyon skoru bence. Top kulesini hemen aldık. Burada bir reset alalım artık. iki bin gold'umuz var. Ya <laughs> yemin ediyorum yengeç oyundaki oyuncuların çoğundan daha iyi dodge atıyor. Akali denedik.
Eee çok hızlı koşuyorsun sen ya. Pantheon. Canım benim, sen beni kesemezsin bence. Oo, Allah biraz kötü oldu burası. Tamam yani şeyi al. Aha. Oy, Doju kes. İyi tuttum Akali. Giriyor muyuz? Ne yapıyor? İnsek mi açacağım? Niye geldin ki oğlum bana? Abi Lee Sin otofil falan herhalde. Bu kadar kötü bir oynayış yok yani. Gerçekten yok. Kayle'ı keseyim arkadaşlar. iki on Kayle. Bu arada hafife almayın. Şu an on level ama on bir level olsa kesemem yani. Hala kaçmaya çalışıyor. T P mi atacak acaba? Ah geldim Kayle. Sırf senin için flash attım. <laughs> Hadi görüşürüz Kayle. <laughs> Arkadaşlar LoL'de çarp tarafından öldürülmek böyle en küçük düşürücü şeylerden biri bence. Şimdi ooo Pantheon gelmiş. Oynayalım burayı. iki v üç mü burası? Burası iki v üç arkadaşlar. Akali. Oğlum adamlar Akali'yi kovalıyor, ben adamları kovalıyorum. Ne anladım bu işten? Ben ne anladım bu işten? Ulti yedik. Hmm, bir saniye sakin oynamaya çalışalım. Güzel double attım. Ama benim hiç manam yok. Ne oldu? Ben kilitlendim, bir şey oldu ama. Tamam, on dört level olduk. Ben şimdi biraz fight istiyorum. Oo, Neeko'dan müthiş bir ulti geldi. Neeko Sivir'e tek mi attı, ben mi yanlış gördüm? Kayle'ı kestik ve F F geliyor arkadaşlar. S almışız, yirmi üç L P'ye gelmiş. Elmas iki, yirmi beş L P'yiz. Hasarımız da oyundaki en yüksek hasar.